Seni de kaybettim. Hadi başladık. Açılışı yapalım mı? Ne diyelim? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Dur oğlum. Bugün yeğenimle birlikte sizlerle ne oyunuydu lan bu?
Ee, koşma. Ee,
Dur, motorda atlama oyunu, simülatör oyunu oynayacağız. Yumurtalar ne bulduk açacağız.
yalnız ben bir tane yumurta açtım.
Kendimizi kasacağız. Bakalım neler olacak.
Dayı ama ben bir tane yumurta açtım, çarktan çıktı.
E bekleseydin ya. Deve.
<laughs> Bir K, bir K gücüm var.
Şimdi başlıyoruz. Lütfen. Lan dur oğlum, açılış yapıyor şurada. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Dayı başlıyor gel.
Allah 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 Allah.
Ne oluyor?
Allah Allah nidaları. Evet, şunları toplayalım. Ben önce bir atlayak yapayım, ne kadar mesafe atlayacak. Hücum.
Dayı bana kola ver.
Şu an videodayım, git başımdan. Kola ver diyor. Allah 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 Allah. Geliyorum babi. dört yüz atladık Allah.
Ben sekiz bin atladım.
Evet, yumurta açamıyoruz değil mi? Açabiliyoruz mu?
Ben sekiz bin atladım. Belki açabilirim.
Evet arkadaşlar, yumurta açmaya girelim bakalım neler olacak.
Oo, benim bir K param var.
Bir K param var diye. Ben sona geldim, ben videoyu açtım. Sen oynadın ya.
Yumurta çıktı, ne yapayım?
La yumurta neredesin? Açacağım, bulamıyorum seni. Evet, yumurta, motor.
Burada burada. Burada. Gel bana gel. Bana gel.
Yumurta.
Burada.
Aha yumurta. Bıbık.
Burada da üç K'lık var. Aa, burada da bisiklet.
Ana tüh, açamıyorum.
Ben açabiliyorum.
Bu da motor.
Hem de bir buçuk K'lık. Satın al bir tane.
O zaman devam edelim kasmaya. Bir sonraki bölüm açabileceğiz mi? Lan nereye gidiyorsun oğlum?
Epic. Telefon. Arkadaşlar epic çıkardım.
Allah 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 Allah.
Telefon.
Dur diyor ya. Videodan sonra. La dur dur, nereye gidiyorsun? Otomatiğe mi girdin?
Telefon verin.
Evet arkadaşlar. Kaydırakla gidiyorum. Bisiklet oyunundayım. La atlama la. Oğlum bunun otomatiği neden kapanıyor?
Ne bileyim. Aa, ne oluyor?
Şu
Ay ben kısa bir çarkımla sürücü yapsam.
iki nokta bir K.
Sen oraya mı atlıyorsun? Aha ben yukarılara çıkıyorum.
Hediyeler.
Yere düşeceğim birazdan. elli, elli K, altmış K,
Niye otomatiğe bağladı bu?
yetmiş K. O yetmiş K, seksen K.
seksen K. seksen K'ya gitti. Dayı ben şimdi
Oo.
Ya telefon gibi.
Rekora bak.
Aa, bisiklet çıkardım.
Ya ben şuradan nasıl çıkacağım şimdi, takıldım.
Otomatik kapat.
Ha? Kapattım. Şükür. Gidelim.
Hayır. Dayı ben bisiklet açtım.
Yumurta açalım.
Ben ben şey açtım.
Evet.
Bana telefon
Şimdi
Benimki üç tekerlek.
evet, bir tane yumurta açıyoruz. Geliyor ilk yumurtamız.
Ay ne oluyor? Ay benim, benim bir tekerleğim yok.
Evet, yumurtamız olağan dışı. Şu an bir de motor açacağım, dur lan.
Benimki iki yirmi bir yirmi beş K.
Bastım. Haydi güzel bir motor. Haydi güzel bir motor. Hadi. Üç tekerli bir bisiklet geldi arkadaş. Bu nedir ya?
Bende de var. Ne telefon verin. seksen K, doksan K, yüz K. yüz K'ya ulaştım başar başarı.
Yemin et.
Yemin ederim bak.
elli dört K'dasın ben. K'dasın.
Uuu.
Şimdi. Şu.
yüz yetmiş K. Ya bu çubuk mu? Ha çubuk mu? Bu senin değil mi? Yeni rekor bir de. kırk bir.
Evet.
Oo dayı parama baksana. Dayı sen de benim parama baksana. Dayı parama bak.
Haydi güzel. Çok güzel. Rekor geliyor. Çok güzel.
Sen, sen de istiyorsanız abone olup like atın.
Evet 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 evet. Müthiş bir, müthiş bir rekor.
Nerede dayı yok. Sen kaç K param var? Kaç K param var?
Birazdan söylerim.
Benimki doksan doksan K. Büyük ejderha. Büyük. Sen şunları almıyor musun?
Şu an on sekiz K param var.
Ejder hayvan. Büyük ejderha. Dayı ben şu an çok güçlüyüm. Hayvan pet gücüm on dört K. Pet gücüm on dört K.
Devam ediyoruz. Evet, e, yumurta maçı.
Şaka gibi.
Bir dahaki bölüm ne zaman açılıyor, kaç açılıyor onu da ona bir bakalım.
Ben biraz diğer bölümde dayı bu bölümde şeye mi gidelim? Diğer dünyaya. Diğer dünya, diğer dünyayı da diğer videoda çekelim.
Ha, dur. Diğer dünyaya bakacağım.
Ya telefon verin. Şu an alt seviye, alt seviyeyi bitirdim.
otuz K'da açılıyormuş. Dur.
Alt seviyeyi bitirdim.
otuz K'da açılıyor.
iki yüz, iki yüz. Oo.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
otuz K mı? Ben onu versene. Benim kırk dokuz K var.
Gel oyun oynayalım mı? Ne? Şu an ikinci, ikinciyi de bitirdim.
Bir yumurta daha açalım. Ondan sonra.
Ben diğer dünyayı açabiliyorum ama dayımı bekleyeceğim. Arkadaşlar ben üç kere üç kere yaptım.
Tamam. Şimdi yarışa katılalım.
Hayır, yüz elli k.
Ve görelim.
yüz elli k param var. Şaka mı?
Peki. Peki gel hadi oynayalım.
Abi şaka değil mi bu? Oo.
Hep beraber mi gidiliyor? Bir türlü gidemiyor.
Evet, bir tane çevirelim bakalım ne gelecek.
Bana şut geldi. yüzde beş şanslı.
Ya! Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
sekiz dakika oynamışım ve ben şu an dokuz nokta bir K gücü sahibim. Param da yüz elli K.
Geldim hadi.
Neyse.
Hadi ben oyun oynuyorum.
yüz iki yüz altmış üç K param oldu. Oo. Ben şimdi şunu çevireceğim.
Evet.
Abi dayı, ben diğer dünyaya gidip bir tane evcil hayvan açsam hile olur mu? Olur mu?
Birazdan ben de açacağım, bekleyin. Allah Allah Allah, şapka o tarafa ne bakıyorsun oğlum? Evet, şimdi yeni dünya
Epik sandalye çıkardım. Tekerlekli sandalye.
yeni dünyanın kapısını açabiliyor.
yüzde beş şanslık şey çıkardım. Dayı tekerlekli sandalyem var artık. Dayı bak, tekerlekli sandalye.
Neredeydi? Yeni dünyaya gidiyoruz arkadaşlar. Orada da yumurta açıp iki kere yarışıp
Bir dakika dur, beni bekle. Ben şu an atladım. Beni bekle. Kilidini aç ama gitme. Yalnız ben şu an
orada da iki üç yumurta açıp bir iki kere de yarışıp videoyu sonlandıracağız.
kaç level çıktı?
Geldin mi?
Hayır. Ben kaç kere gittim lan? Aa, bitmiyor. Bu kaçıncı tur?
Seni bekliyorum.
Biri var.
Bu arada benim karakterimi gördünüz mü? Ben buyum.
Evde balon istemiyorum.
Gidiyorum.
Git.
Geçtik arkadaşlar. Yeni dünya.
Ben evde balon istemiyorum ben de.
Ay şu üstleri aynı anda açalım.
Bir tane bir daha izleyelim.
üç yüz K. Ben bundan açacağım. üç yüz K'lık.
Ben ben evde balon istemiyorum. Bu ne lan, bu patlamıyor ki balon.
altı K diyor lan.
Nasıl patlatacağım ya?
Dayı yumurta mı açayım?
Elimi istemiyor ya.
Yumurta mı açayım yoksa pay pay mı?
Bunu elimle patlatırsam daha iyi olur.
Ben şurada bir kere yarışayım.
Aa, patlattım. Lan sen ne yapıyorsun? Üstümü doldurdun.
Evet. Ooo, coştu. Allah Allah Allah.
Sen o kadar mı atlayabiliyorsun? Ben tekerlekli sandalyemle nasıl atlıyorum göstereyim mi?
Müthiş bir atlayış.
Varı yuvarlaması. Öyle denilir. yüz, yüz doksan K çubuklardayım. Seni geçtim ben. Senden sonra atladım ama üç yüz çubuklardayım ben.
Ha buna baksana.
Şuraya oturarak. Bu arada videonun sekizinci dakikasındayız herhalde.
Dur bakayım, bundan sonra bir yumurta açalım, bir daha yarışalım.
En sondaki ne acaba?
Sonra bitirelim mi?
Evet.
Tamam.
İlk videomuzu bu şekilde sonlandıracağız.
Bunu ben kendi kanalıma da açabilirim isterseniz.
yetmiş yedi. Buradan önce bir, bir bisiklet açalım.
Aa, bisiklet. Bana yeni bir şey geldi. Dayı benimki hala bitmedi.
Hadi bunu bitir bitir.
Ya kaya bisikleti vardı ya.
Şu bana buradan geldi.
Sizin için ee, önce bir altı K'lık yumurta, sonra bir de
Hadi gel oyun oynayalım.
Ben sizin için üç yüz K'lık şey açacağım.
olağan dışı.
K'lık mı açacağım? Bunu mu açayım? Dayı ben yumurta açmayacağım.
Evet.
Çünkü benim petlerim
Kardan adam yumurtası açıyorum. Olağan dışı. Şimdi evcil hayvana girelim. Bir de
Şuraya ben en iyi aracımı seçeyim. beş yüz güç veriyormuş bana.
Gel.
Kaktüs Scooter sekiz yüz elli güç veriyor.
hı,
Yanlış okumuşum. Aa, ben yarışa girdim yanlışlıkla.
hediyemizi de alalım.
Ee, ben gittim.
Repeat yapabiliyoruz mu?
Evet, istersen ya. Aa, senin gidebilir. Yapayım mı ben?
Böyle çok para var ya. Ben oyuna başlar başla Ben oyuna başlayınca zaten yumurta açtım ya, ondan güçlüyüm.
Bir kere de rapid.
O kaç?
Evet arkadaşlar, rapidimizi de yaptık. Son bir kez yarışıp videoyu buradan noktalayacağız.
Ben yarıştım. Ben orada mı gösteriliyor? Fırlamalarında.
Bu şarjım da kalmadı gördüğünüz gibi. O yüzden
O zaman oyunu bir dakika ya.
son bir yarış.
Yalnız ben neden buraya bakarak gidiyorum? Oo, üç yüz elli k param oldu. Bir tane yumurta açtım. iki yüz k'lık.
Sağ ol anne, yoksa ben.
Bir yarış yarış yapmak ister misin? No.
Lay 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 lay. Oo, rekor kırdım. Kendi rekorumu kırıyorum. Böyle bir adam. Adamım.
Ben bir tane daha atlayayım mı? Senin rekorunu mu? Benimki bir milyon falan.
Bekle, geliyorum.
Ben şu an aslında atlama bitti. altı dakika daha devam etsek ya.
Yok, uzun olur o zaman, izleyiciler sıkıntı olur.
Şey veriyor, bedava pet. beş dakika.
Ya sen oynama. Lan, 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 yarışa girdik.
Ben de geliyorum. Hadi bu da son yarışımız olsun.
Ne oynuyor bu?
Yani ben kaktüs bisikletiyle kayıyorum. Ama kötü. Ben daha başlar başlamaz yüzleri görüyorum.
Evet.
Dayı gördün mü beni? Bilmem.
Kesin arkanda ucu var. Bak var.
Ben üç yüz K'ları gördüm. Hı.
Arkanda öcüler var. Neden yaptın?
Aa, güzel mi?
Almam ki. Telefonu verirsen alırım.
Aa, dört dakika kalmış o petime. Sen almış olabilirsin sen o peti. Alabiliyorsun bir de. Bekle.
Peki de alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Benim için çok daha çok var. Gel o zamana kadar biz de videoyu bitirelim.
Dur.
Bir tane daha dünya atalım mı? Senin kaç paran var? Bir buçuk milyon. Dayı bence bir tane daha yumurta atalım, sonra videoyu bitirelim. Olur mu? İki, Sağlık mı açalım?
Evet o da geldi. Onu da takıyorum sizin için.
Hmm.
Aha ahtapot.
Kaç gücün var şimdi senin? on iki K. Benimki yirmi bir K.
Dur dur.
Ben bir tane daha şey açacağım.
Ha şuradan.
Yumurta aç. Yumurtadan çıktı.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Geliyor mu?
Neredesin ki? Videomuza like atmayı, abone olmayı ve ve linkleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın. Ne linki lan? Arkadaşlar yorum, abone ve like atmayı unutmayın. Böyle videolar devamlı gelecek artık.
Please, link de yapın.
Gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.